Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gri ceviz oynayacağız. Gri cevizde doğru yalan oynayacağız. Oyna diyelim. üç, iki, bir ve başlıyoruz. Eren diyor ki bize Sema ve Mert farklı gruptandır. Bunu bilemeyiz. İlk önce bütün şıklara bakalım. Bütün çocuklara. Sema diyor ki bize doğucu grubuna ait bir çocuk vardır. Olabilir. Mert diyor ki bize doğucu ve yalancı gruplarına ait çocuk sayıları eşit değildir. Hmm. Hmm. Doğucu ve yalancı gruplarına ait çocuk sayıları eşit değildir. Bence doğru. Her zaman öyle. Doğucu grubuna ait bir çocuk vardır. Hmm, bence bu yanlış. Bu da doğru. Kontrol edelim. Ve doğru. yetmiş üç puanımız olmuş. Diyor ki bize ilk önce doksan üç puan aldım başlangıçta. Sonra sıfır puana düştü. Sonra yetmiş yedi puan aldın. Sonra sıfır yine. Sonra da yetmiş üç puan aldın. Tekrar oyna diyelim arkadaşlar. Bu maçı da tamamlayıp başka bir oyuna gireceğim. Eren diyor ki bize Eren ve Mert aynı gruptandır. Bunu bilemeyiz. Sema diyor ki bize Eren doğucu grubundadır. Olabilir. Mert diyor ki bize Sema yalancı grubundandır. Hmm. Hmm. O zaman Eren ve Mert aynı grupta. Sema'nın dediğine göre Eren doğucu grubundadır diyor Sema. Aynı gruptandır. Eren doğucu grubundadır diyor. Test edeceğim sadece. Bunu olabilir mi? Yanlış. Tam tersiymiş benim yaptığımın. Geç diyelim. Sıfır puan mı? Bunu geçmek istiyorum şu an. Doğru yalanı oynamayalım.
Şöyle neyi seçsek? Döndür oynayalım. üç, iki, bir ve başlıyoruz. Ben bunun üçüncü seviyesine gelmiştim. Bu videoyu çekmeden önce. O yüzden biraz zor şu an benim için. Şu şöyle olabilir. Bir gün çok abartmıştım. Üçüncü seviyeye gelmeliyim demiştim. İkinci seviyedeyken çok abartmışım. Bence. Bir aslana benziyor. Bir heykel. Tamamlandı diyor. Hemen şunu da şöyle yapabiliriz. Biraz saçma oldu. Biraz saçma e, yapıyorum. Size göre değişebilir tabii ki bu da. Şöyle yerleri de tamamlayacağız. Ve doğru. doksan bir puan verdi bize. Ha. Beşinci seviyeye yakınlaşmışız biraz daha bunu yaparak. Sonraki oyun yine aynı oyun. Ee, bu ne? Bu... Hmm. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Ama desenlere uygun yapmam lazım. Bir çiçek mi? <laughs> Kelebekmiş. Çiçeğin üstündeki bir. Bunu da tamamlayabiliriz. İnanıyorsak. Sadece kendimize inanmamız gerekir. Bunları yapmak için.
Zaten pek de zor bir şey değil bunları yapmak bana göre. Ama zor diyorsanız kendiniz test edebilirsiniz kendinizi. doksan üç puan aldık arkadaşlar. İlk önce diyor ki bize sıfır puan aldın. sıfır puan aldın. Sonra ileri doğru çıktın. Yukarı doğru. seksen altı puan aldın. doksan bir puan aldın. İyiden iyiye gidiyorsun diyor bize ve sonunda doksan üç puan aldık yine. Seviye beşe gelmek üzereyiz. Acaba seviye beşte ne var? Seviye onun mantık, mantıklı düşenlerin geçebileceğini düşünüyorum. <coughs> Ve bu çok zormuş. Binalar falan var. Bir ayakkabı. Bize diyor ki şöyle yapacaksın. Şunu da şöyle yapacaksın. O bir adam atlayacak gibi gözüküyor. Aynı filmlerdeki gibi. Burada da keklerimiz var. Nefis gözüküyorlar. Hmm. Bu çözüyoruz. Yavaş yavaş çözüyoruz arkadaşlar. Bilirsiniz bu şekerleme yeri. O doksan iki puan. Kutlarız diyor bize. Gri ceviz artık bir sonraki seviyede oynamanız gerektiğini düşünüyor. Hazırlanan bir sonraki seviyede oyunlar biraz daha zor olacak. doksan iki puan almışız. Ee, biraz zor olacak. Diyor ki bize uçurtma bulutların gelmesiyle yer değiştirecek ve onlara okuyamıyoruz. Uçurtma bulutların gelmesiyle yer değiştirecek ve onlara bir yenisi eklenecek. Bu uçurtmayı bul.
Uçurtmaya dikkatlice bak ve ezberlemeye çalış. Hmm, bakıyoruz arkadaşlar. Bulutlar uçurtmanın yerini değiştirdi ve yeni bir uçurtma eklendi. Yeni eklenen uçurtmaya dokun. Tabii ki de o. Tebrikler, nasıl oynanır bölümünü tamamladın diyor bize. Tebrik ediyor bize. Bekliyoruz, ezberliyoruz, ezberledik. Hadi geçin bulutlar. <laughs> Ezberledik biz bunu. Diye bulutlar geçti. Şu. Çok kolaydı. Hmm. Ezberleyelim. Şu. Çok iyi biliyoruz. Hmm. Ezberledim. Hmm. Var mıydı o ya? Başka bir oyun oynayalım. Kutular oynuyorum. Oynayalım. Ben bunda seviye iki olmuştum. Sonra bırakmıştım. Diyor ki en az bir komşumda top var diyor. Birinci kutu. Bu kutu boş diyor. İnandım. Bu da diyor ki üçüncü kutu. Beş nolu kutuda bir top var. Diyor ki dördüncü kutuda. Bu kutuda bir top var. Diyor ki beşinci kutu komşularım boş. Beşinciye inandım. Tabii ki de doğru. seksen yedi puan. Çok kolay oldu. Birkaç oyun daha yapacağız. Ezberleme oyunları olmaz ki. Kelime çarkı, harf çemberi. Harf çemberi oynayalım. Ben bunu çok seviyorum. Tam usta olmasam da iyi. Bak. K ile K hiçbir şey olmaz yani. Bak K. Bak K. Hmm, olmaz kesinlikle. Bak K.
Kabak. Olabilir mi? <laughs> Bildik. Aa, bu ne? Kaşif. Yo. Keşifmiş. Geçer. <laughs> Bildik arkadaşlar. <laughs> İyiden iyiye gitmişiz. Bir kez daha oynayalım. Sivri. Ama iyi yok. Bazı yerlerde böyle olabiliyor. Tabii ki de yanlış. Hmm, ne desek oraya? Sivri. Ee, kesin şu S S'yi gördünüz değil mi? S, I ve R. Yani sivri bir şey gelecek buraya da. Ama onu anlayamadık. Hmm, olmaz. Zaman bitti. Neymiş? Servis. Yok değil galiba. Ne, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.